Peki Ümit Özdağ sözü verelim. Sizin bu dile getirdiğiniz tezlerle ilgili ne düşünür? Sayın Özdağ, tekrarlamak gerekirse bir cümleyle çoğunluk milliyetçiliği yapmak, azınlık milliyetçiliği yapmaktan daha çok bu ülkeyi böler eleştirisini yaptı. Sayın Türköne, siz ne dersiniz?
Şimdi bakın iki bin üçte hem yazdım hem söyledim hem de daha sonra da söyledim. Ee, ve basın tarafından da e, benimsendi bazı çevrelerde en azından. Şuydu söylediğim, Türkiye'yi P K K değil bir Türk Milosevic'i bölebilir. Söylediğim buydu. Ee, şimdi Mümtazer diyor ya hani Türkiye'yi çoğunluk isterse böler.
Evet.
Ee, sosyolojik olarak da politik olarak da Mümtazer Türköne'nin söylediği doğrudur. Vaka bu. Çünkü e, azınlık ne yaparsa yapsın, kendisini azınlık olarak tanımlayan grup, teorik olarak konuşuyoruz. E, çoğunluk tarafından e, bu yönetilebilir. Sovyetler Birliği'ni bölen Baltık Cumhuriyetleri değildi. Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan'da değildi. Sovyetler Birliği'ni bölen Rus halkının artık yeter demesiydi ve Sovyetler Birliği böyle parçalandı. Ee, Sırbistan'da e, Milosevic'in yapmış olduğu yetmiş dört Anayasası üzerine yanlışlıklar e, Yugoslavya'nın parçalanması sürecini hızlandırdı. Belki Yugoslavya yine parçalanacaktı çünkü temelleri atılmıştı ama Milosevic bu süreci hızlandırdı. Evet. Ben de oradan hareketle Milosevic'in, e, bir Türk Milosevic'inin Allah korusun, kafamda da bir figür vardı o zaman Türk siyasetinde olan, böyle bir e, süreci tetikleyebileceğini söyledim. Ama e, Mümtaz da e, ben de aynı siyasi gelenekten geliyoruz. Yaşar Bey de aynı siyasi gelenekten geliyor. Türk Milliyetçiliği Hareketi içerisinden. E, o da çok iyi bilir. Bundan sonra e, Milliyet, Türk Milliyetçiliği Hareketi'nin içerisinde, bakın Türk Milliyetçiliği diyorum, yani siyasal akımın içerisinde hiçbir zaman anti-Kürtçülük, Kürt düşmanlığı falan olmadığı gibi e, hareketin bel kemiğini oluşturan yapının içerisinde birçok sonra Kürt kökenli ve Zaza kökenli arkadaş olmuştur, arkadaşımız olmuştur. Bunların sonra sayıları da oransal olarak ciddi bir e, orandadır. Yine mücadelenin en keskin olduğu dönemde bin dokuz yüz seksen öncesinde Milliyetçi Hareket Partisi, Türk milliyetçileri Güneydoğu'da belediye başkanlıkları kazanmışlardır.
Bingöl.
Bakın ben bir ara Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanlığı'na aday oldum ve adaylığımı nerede ilan ettim biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Bingöl'de ilan ettim. Bingöl'de e, ondan sonra rahmetli belediye başkan, başkanımızın mezarının başında gidip dua ettikten sonra, rahmetli Hikmet Tekin'in mezarının başında dua ettikten sonra ilan ettim.
Hikmet.
Ve orada da bundan sonra yine hem içeriden hem dışarıdan Bingöl'den gelmiş bundan sonra binlerce insan vardı.
Evet.
Şimdi eğer Türk Milliyetçiliği Hareketi meseleye böyle bakıyorsa veya rahmetli Türkeş, ben ne kadar Kürtsem, Türksem onlar da o kadar Türk. Onlar ne kadar Kürtse ben de o kadar Kürdüm diyerek bir birlikteliği tanıyorsa Türk Milliyetçiliği Hareketi'nden Türkiye'de bir Milosevic çıkmaz ve Türk milliyetçiliği bundan sonra çoğunluk bölücülüğünde oluşturmaz.
Peki hocam. Evet, peki Sayın e, Mümtazer Türköne bir soru daha da sordu.
Bunun altını çizelim.
Dedi ki e, Türk kelimesi sopa evet. olarak kullanılıyor. Bazı örnekler verdi yaşadığı. E, Kürtleri nasıl ikna edeceğiz sorusunu da arkasından sordu.
Ee,
Keza Vahap Coşkun'un dile getirdiği tezler var ya, nasıl ikna edilecek oradaki insanlar?
doğru. Doğru. Onu da cevaplandırdım. Bakın.
Buna nasıl yanıt vereceğiz?
Bu bildiriyle mi ikna edilecek veya?
Şimdi bakın e, biz ben farklı bir kavramla konuşuyorum.
Evet.
Ben bir farklı kavramla konuşuyorum. Ben Kürtleri ikna etmek demiyorum. Ben Zazaları ikna etmek demiyorum. Benim Kürt'le ve Zaza'yla bir sorunum yok. Çünkü ben Güneydoğu Anadolu'ya gittiğim zaman bana P K K'nın herhangi bir saldırı yapmasını yapabileceğini düşünen ondan sonra arkadaşlarım, bölgede yanıma gelen arkadaşlarım, ondan sonra yine bölgenin ins- in, in, insanları, yani ondan sonra kendilerini bana siper etmeye gelen insanlar, ondan sonra bölgenin insanları.
Evet.
Şimdi benim telefonum açık e, bu programda. Güneydoğu'dan sürekli bana telefon geliyor o, o, o arkadaşlarımdan kendilerini, e, kendi görüşlerini ifade eden ve P K K'nın kendilerinin temsilcisi olarak gösterilmesinden de olağanüstü rahatsızlık duyan. Bizim için sorun Kürt veya Zaza değildir. Kürt ve Zaza benim öz kardeşimdir. Bizim öz kardeşimizdir. Bizim için sorun P K K terör örgütüdür. P K K terör örgütüyle D H K P C'nin veya bir başka terör örgütünün benim için hiçbir farkı yoktur. Bir tanesinin arkasında yüzde birlik şey olmuş, destek olmuş, öbüründe yüzde üç buçuk olmuş. Bu bir sonra sonucu değiştiren bir şey değildir. Yüzde altı buçukluk destek de olsa, bu da abartılı bir destektir, nasıl olduğunu biliyoruz.
Evet.
P K K neticede bir terör örgütüdür ve bizim mücadelemizde bundan sonra P K K terör örgütüyle olan bir mücadeledir. Bugün Türkiye terör örgütünü meşrulaştırıcı bir süreç içerisine girmiştir ve onu da sanki bütün Kürtleri temsil ediyormuş, onların taleplerini e, dile getiren meşru yapıymış gibi karşısına almaktadır ki bu akıllara e, ziyan bir e, süreç.
Peki.
Öte yandan şu da söylendi orada, yani Türk bayrağı e, işte birleştirici figür olarak kullanamadık. Yapmayın. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı başladığı zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin belki en az olduğu yerde Lice'de askeri alma şubesinin önünde yüzlerce insan sıraya girmişti asker yazılmak için Kıbrıs'a.
P K K'nın bakın bunca seneden bu yana P K K bir bölgede ideolojik, politik şey yapmasına rağmen, zehirlenme süreci yapmasına rağmen doksan bin insan eline Türk vatanını, Türk bayrağını sonra korumak için, Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak için köy korucusu olarak silah almıştır, mücadele etmiştir, iki binden fazla şehit vermiştir, vermeye devam ediyor. Şimdi bunları da, bunların aile, ailelerini de P K K mı temsil edecek?
Peki hemen e, Sayın Özdağ.
Olur mu böyle, böyle, böyle şey? Ha, e, pa, pardon, ben de e, kusura bakmayın Ankara'dayım.
Evet.
Ondan sonra e, şunu söyleyeyim, yani yüzde altı buçuk, yüzde doksan üç buçuğa seni öldürürüm, çocuklarını bombalarım, arabalarını yakarım, ondan sonra sivilleri öldürürüm, benim şartlarımı kabul etmezsen diyor.
Tabii, biliyorum biliyorum. Onu da söyleyeyim.
Bunun adı da demokratik müzakere oluyor. Abdullah Öcalan gibi bir adam, bir terörist örgüt lideri, Türkiye'yi demokratikleştiren figür olarak e, sun, sun, sunuluyor. İşte bakın e, bu, bu, bunlar normal, sağlıklı bir insan aklını rahatsız eder. Ve bütün bunları ondan sonra gördüğümüz halde e, bize Mümtazer Türköne diyor ki ya çoğunluk milliyetçiliği yapıyorsunuz, Türkiye'yi böleceksiniz. Hayır, biz etnik merkezli bir milliyetçiliği e, temsil etmiyoruz ki. Türkiye bir etnik merkezli milliyetçilik üzerine kurulmadı ki. Bu cumhuriyeti kuranlar Osmanlı paşalarıydı ya.
Evet.
Hristiyan Türkleri yolladılar, Müslüman bo bo boşnakları ve pomakları aldılar. Bu hakim kültür esasında örgütlenmiş bir siyasal yapıdır. Ve hadi diyelim ki geçmişte hatalar oldu. Tabii oldu. Yani hatasız devlet mi var kardeşim? Hatasız devlet mi var? Bugün bize demokrasiyi öğreten Almanya'nın daha yeni geçmişte altı buçuk milyon insanı yaktığını bilmiyor muyuz? Amerika Birleşik Devletleri'nin ondan sonra Japonlara yaptığını bilmiyor muyuz? Kızılderililere yaptığını bilmiyor muyuz? Hatasız devlet olmaz.
Peki.
Devletler hatalarını düzeltmek için çalışırlar. Ama bunun için yeni devlet kurmaya, hele devleti federal bir düzende kurmaya hiçbir gerek yoktur.
Hatalar. Evet.
Zannedilmesin ki ben ulus devlet fanatiyim. Ben ulus devlet fanatiği değilim. Eğer Türk milleti için federasyon, federasyon daha iyi olacaksa, bundan sonra tarihte bizim o tür yapılarımız da olmuştur. Olabilir. Ama bugün o gün değildir. Anadolu coğrafyası üzerinde federasyon kurulmaz. Anadolu coğrafyası ne kadar bir coğrafya biliyor musunuz? Teksas eyaleti kadar. Ya Teksas eyaletini federasyon yapmaktan bahseden var mı? Siz getireceksiniz üç kıtayı birleştiren yerde, tarihin en zor coğrafyasında, tarihin Bermuda şeytan üçgeninde bu ülkede yedi tane federal devletçik kuracaksınız. Adına eyalet diyor başbakan ama kimse kimseyi kandırmasın. Biz bunların devletçik olduğunu biliyoruz.
Ve bakıyorsunuz Yugoslavya par- parçalanmış yukarıda federal devlet. Yukarınızda Sovyetler Birliği parçalanmış federal, federal, federal devlet. Altınızda Irak parçalanma sürecinde, Suriye parçalanma sürecinde hayır, bu doğru değil.
Peki Sayın Özdağ, evet.
Devletler kuruluş esaslarını, kuruluş esaslarını en güçlü oldukları anda göre tasarlamazlar. En zayıf olabilecekleri ana göre tasarlarlar ki en büyük tehlikeleri dahi göğüsleyebilsinler.
Evet.
Onun için Cumhuriyet bin yedi yüz yetmiş dörtten bin dokuz yüz yirmiye kadar geri çekiliş sürecinin deneyimlerinden çıkartılmıştır. Yoksa masa başında oturan ondan sonra ve e, bir şu teoriden alalım, bir bu, bu teoriden alalım diyen ondan sonra akademisyenlerin deneyimsizlikleriyle devlet kurulamaz. Ancak siz kanın, barutun ve ateşin içinden gelir, gelirseniz bu cumhuriyeti kuranlar gibi işte o zaman sağlam yapıda bir devlet kurarsınız. O sağlam yapıdaki devlet